Herkese selam dostlar. Bugün kanalımın tanıtım videosunu çekiyorum. Ve bundan dolayı çok ama çok heyecanlıyım. Öncelikle beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Şu an bu tanıtımda yeni video içeriklerimizden bahsedeceğim sizlere. Ama öncesinde hadi gelin YouTube geçmişine gidelim.
Şu anda YouTube kanalımın ilk videosunu görüyorsunuz. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bu da yükselişe geçtiğimiz anlar. Burada bayağı yükseliyoruz bu arada. Bayağı yükseliyoruz. Tipe bak ya.
Evet arkadaşlar, eski içeriklerimizi izlediniz ve bundan sonra macera. Aynen öyle.
Hadi hadi geri gidelim tamam.
Vlog. Gördüğünüz gibi şu anda çekimden geliyoruz ve arkamda çok
Aksiyon dolu. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne?
Şu anda otele girdik.
gibi içeriklerle sizlerle birlikte olacağız. Siz de beni desteklemek için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yakında görüşmek üzere.